Yükselen akrepler ve akrep burcu, burçları. Sevgili yükselen akrepler ve akrep burçları, aya yeni ay enerjisiyle başlıyoruz. Aslan Burcu'nun on iki derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Haritanızın da onuncu evinde. Bu ay sizin için hemen söylemek isterim. Hem akrep burçları için hem yükselen akrepler için çok önemli. Çünkü sizin burcunuza kare yapan enerjiler hakim. Kare açılarla ilgili astroloji camiasının mimlenmiş şeyleri var biliyorsunuz. Aslında haksız değiller, zorlu enerjiler, gerginliği çok daha yoğun hissedebileceğiniz enerjiler. Ama aslında eğer sizin haritanız zaten zorluysa, ki siz yükselen akrepler için kriz var, kriz var, kime göre neye göre deriz biz. Biz yükselen akrep ülkesiyiz, e, güneş akrep ülkesiyiz pardon. O yüzden e, bizim kriz diye tanımladığımız şey sizi böyle yan-, yanınızdan geçen, teğet geçen bir şey de olabilir. Hadi şu yeni ay enerjisine dönelim. onuncu evinizde, kariyer evinizde gerçekleşiyor. Kariyer evinizde gerçekleşen bu yeni ay işinizle ilgili size fırsatlar sunabilir bir. Yani işinizle ilgili değişimler, terfiler, kendinizi çok güçlü ifade etme, üstlerinizle ilişkilerinizi yapılandırma, daha iyi bir pozisyona geçme, belki şehir, belki ülke değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir. Haritanız veriyorsa elbette, ben en genel haliyle söylüyorum. Da İşinizle ilgili bir değişim sizi başka bir yere taşıyacak nihayetinde. Çok güzel bir Jüpiter desteği de var. Kendinizi gerçekten güçlü ifade edebilirsiniz. Kaynaklarınızı artırmak için fırsatlar elde edebilirsiniz. Beraberinde beş Ağustos'ta Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Haritanızın on birinci evi hareketleniyor. on birinci evin hareketlenmesiyle birlikte siz de biraz paranızı, kaynaklarınızı artırmak, bunun da özellikle kariyerden olması için ekstra çaba sarf edebilirsiniz. Sevginizi, ilginizi de daha çok arkadaşlarınıza, sosyal çevrenize yönlendirmeye başlayabilirsiniz. Çünkü on birinci ev biraz daha kolektif bir enerji, biz bilinci. Başka insanları sevmek, başka insanlara yardım etmek ve desteklemek isteyebilirsiniz. Yani birinin kayronu olmak da şahane. Zira yeni ayın da böyle güzel bir kayron üçgeni var. O da fırsatlar sunabilir. Hayır yapmak için muhteşem. altı Ağustos'ta Merkür de burada arkadaşlıklar evinde retro yapacak. Ne zamana kadar? on beş Ağustos'a kadar, on dört on beş Ağustos'a kadar Başak Burcu'nda. Ardından Aslan Burcu'na, yani sizin haritanızın onuncu evine geçiyor. O zaman on beş Ağustos'a kadar eski arkadaşlarla görüşmek, arkadaşlarla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Aranızda küslük varsa küslüğü bitirebilirsiniz. Sorunlar varsa sorunları çözebilirsiniz. Sizin veya arkadaşlarınızın sorunlarıyla da ekstra ilgilenebilirsiniz düzeltmek için. Aynı zamanda on beş Ağustos'tan sonra kariyerinize dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi başlıyor. Çünkü Temmuz'da da gündeminize gelen konu neyse onu tekrar ele almak durumunda kalacaksınız.
Özellikle Merkür-Uranüs karesi, sizin de burcunuzun karşısında oluyor bu Uranüs, hayatınızda ani beklenmedik değişimler yapmaya zorluyor. Artık yap diyor. Yap, hala yapmadıysan yap. Bak yedi, neredeyse altı yıldır, yedi yıldır buradayım. yedinci yıla doğru gidiyoruz. Bir şeyler yapma zamanı geldi. Bekleyemezsin. Kalıpları kır diyor siz yükselen akrep ve akrep burçlarına. Bu noktada zorlandığınız da bir dönem aslında. Eğer değişime kapalıysanız ki böyle bekleriz. Aynı zamanda üstlerinizle olan ilişkinizde gerginliğe sebebiyet vermemek için böyle çözüm üreten, daha anlayışlı, farklı ve yenilikçi bakış açıları sunmakta fayda var gibi görünüyor. Bu zamanı aynı zamanda işte sanatla, yaratıcı işlerle falan da dönüştürebilirsiniz. Kendinizi daha üretmek, bu konularla ilgili üretmek için e, odaklayabilirsiniz. on beş Ağustos'ta Mars ve Jüpiter haritanızın sekizinci evinde kavuşacak. Mayıs'ın sonundan beri Jüpiter sekizinci evinizdeydi. Burası biraz bizi endişeye düşüren, böyle yorumlarken de hakikaten çekindiğimiz bir yer. Ama kaynaklar evi aslında, borçlar ve aynı zamanda başkasından gelen kaynaklar. Mars da Temmuz'dan beri burada. Dolayısıyla paranızı, kaynaklarınızı artırmak. Farkındaysanız iş, kariyer, para buralardan gidiyorum. Bunun için belki biraz borç yapmak, belki işte bütçeyi başka bir yerden tamamlamak gibi arayışlarınız olabilir. Mars da bu alanda mücadelenizin olduğunu gösteriyor. Borç kapamakla ilgileniyor olabilirsiniz veya bütçenizi biraz böyle kredi çekmek, ondan sonra işte başka bir yerden destek almak ve eşten başka birinden borç yoluyla daha işlerinizi büyütmek için ayırabilirsiniz. Tabii Mars ve Jüpiter'in buradaki kavuşumu çifte bir enerji veriyor. Özellikle ticaretle ilgilenen biriyseniz sorumluluk almak durumunda da kalabilirsiniz. Hemen bir şey eklemek istiyorum. Beraberinde on altı Ağustos'ta Mars-Satürn karesi, hemen arkasında Kova dolunayını da içine alan, hemen yirmi Ağustos'ta netleşecek Jüpiter ve Satürn karesi var. sekiz ve beşinci evinizi hareketlendiriyor. O yüzden para demişken borsaya bağlamak istiyorum, kriptoya bağlamak istiyorum. Çok dikkatli olunması gereken bir zaman. Risk almak istemiyorsunuz, doğru yere yatırım yapmak için hesaplar yapıyorsunuz. Zira Başak'ta Venüs hakikaten bunu yapmanın hakkını da verir. Kaynaklarınızı sağlam bir yere yatırmak en büyük e, arzunuz olabilir bu süreçte. Çok riskli işler doğru değil açık söylemek gerekirse zaten. Siz de buraya çekilmeyeceksiniz yüksek ihtimalle. Aynı zamanda bir çocuk yapmak, işte evliyseniz ilişkinizde e, çocuğunuzla ilgilenmek, ona yatırım yapmak gibi konuları da ele alabilirsiniz. Satürn beşinci evden sekizinci eve bu enerjiyi yapıyorsa mesela çocuklarınız için bütçenizi kontrol etmeniz gerektiği bir dönem olabilir. Okullar açılacak Eylül ayında. Okullara nereye gidecekler, ihtiyaçları nasıl, onu ne yapmak lazım, nereye yazdırmak lazım gibi telaşlarınız olabilir. Bu da kaynakları ele almayı zorunlu kılabilir. Aynı zamanda şimdi burası bir sorumluluk alanı.
Neden? Çünkü Satürn burada. Ve Jüpiter'e kare yaptığında size toplumun sunduğu sorumluluğu, yapmak zorunda olduğunuza da inandığınız bu şeyi aslında inançlar noktası, e, bu, o, bunun inançlar noktasında size ne kadar uyup uymadığına bakabilirsiniz. Belki siz bekar bir anne babasınız ve şunu da düşünebilirsiniz. Şu an başka bir ilişkiye girmek ne kadar doğru? İçinde bulunduğunuz topluluk için bana bazıları ne alaka diyebilir. Lütfen yanlış anlamayın. İçinde bulunduğunuz topluluk, toplum bunu nasıl karşılıyor? Biraz bunu içinizde sentezleyebilirsiniz. Ama önce nereye sormak lazım? Tabii ki yüreğinize. Onu da özellikle söylemek isterim. Bunun ötesinde on dokuz Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunay da haritanızın dördüncü evi. Şimdi dört ve onuncu evler çalışıyor ama bu dolunay özellikle tabii ki iyi açıları da var ama Uranüs'e karesiyle sizin haritanız açısından yükselen akrep ve akrepler açısından oldukça riskli. Niye? Bütün düzeni yıkmaya, sizi baskılayan, sizi yoran, sorumlulukları altında ezdiğine inandığınız her şeyi, özellikle aile, kökler, ev, bunların hepsini bırakmak isteyebilirsiniz. Tek ihtiyacınız özgürleşmek olabilir. Bu da ani çıkışlar yapmanıza neden olabilir. Ama elbette şu da var, güzel bir Jüpiter açısı var. Ev almak istiyorsunuz, mülk edinmek istiyorsunuz, toprak, arazi yatırım yapmak istiyorsunuz, zamandır. Değerlendirebilirsiniz dikkatli bir şekilde. yirmi bir Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Haritanızın on birinci evi hareketleniyor ve hani Merkür de zaten retro onuncu evinizde. O zaman kariyer getirileriniz önemli. Sosyalsiniz. Hem çocuğunuzla hem arkadaşlarınızla, insanlarla keyifli zaman geçirmenin yolunu arıyorsunuz. Geleceğe dair de planlar yapma ayı. Eylül ayında da devam edecek. Bu alanda da Eylül ayında bir tutulma gerçekleşecek. Tutulmayla da birlikte artık hayatınızda bekarlar için evlilik, aşk, flört gibi konular önem kazanacak. İşte zaten evliler için özellikle çocuk yapma vesaire gibi konular ele alınacak. Bunu uzun uzun sonra anlatacağım ama Ağustos'ta bunların gündemi de oluşmaya başlıyor sevgili dostlar. Ve her zaman olduğu gibi aslında bu yorumu da bitirirken eklemem lazım. Neydi? Videomuzu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Çoğunlukla şöyle bir şey var. Hakikaten geliyoruz, katılıyoruz, beğeniyoruz. Sonra bildirimleri açmazsak bir daha ana sayfamıza bile düşmeyebiliyor. E, bildirimleri açmak ve onlara tıklamak çok kıymetli. Ama aynı zamanda sevdiklerinizle, yakınlarınızla bu videoyu paylaşırsanız daha fazla o kişiye ulaşmasına, bu videonun daha fazla kişiye katkı sağlamasına da aslında destek olmuş olursunuz. Çok teşekkürler şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.